Döndün mü evine?
Yıldız'a anlattıklarından sonra dönemem herhalde.
Yaz da bitiyor. O ucuz otelde sıcak su var mı hala?
Ya sen her şeyi berbat edince eline ne geçiyor Gözde?
Her şey zaten berbat. Sana verdiğim saati karına dönmek için sattın. Bundan daha acı bir şey olabilir mi?
Karıma hiç dönememem olur herhalde. En azından bu işi hallet.
Hastasın sen ya.
Tabii hastayım. Bu arada yaz bitti. Saçlarının uçları sapsarı olmuş yine. Çok güzel olmuşsun.
Peki.
Aslıcığım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ateşe baktım da telefonu kapalı.
Hmm. Evet, Mert'ten aradı. Şarjı bitmiş. Ama geliyorum dedi. Gel içeride bekle istersen yavrum.
Tamam, olur.
Olur. Ha, çıkar, ben sana terlik veririm şimdi yavrum. Şöyle koyabilirsin.
Sonbahar oldu. Hava hala yanıyor be. Aslı, siz buralara mı taşındınız? Ne zaman gelsem bizim mahalledesin.
Denk geldik şansa.
Şansa.
Geçin oturun, ben size çay getireyim. Çay taze.
Benim bir işim var.
Ha canım?
Benim bir işim vardı, onu halledeyim hemen geleyim.
Tamam.
Benden korkuyor galiba.
Hadi Ateş gel artık.